Malzemeler: 300-400 gramlık bir meyve. Ben çilek aldım. Bir de Migros'tan aldığımız meyveden şeker dediğimiz elma konsantresi var. Şeker yerine bunu kullanıyorum. Küçük bir krema. Demin çilek şeftali yapmıştım. Yarısını kullandım. Sonra süt. Önce bu malzemeyi blender atıp biraz yaklaşık 30 saniye dağıtacağız. İyice parçalayacağız. Benim makine 15 saniyede gördüğünüz gibi buzlu un ufak hale getirdi. Bunun içerisine şimdi bütün malzemeleri döküyoruz. Krema biraz donmuş. Bunu sütle biraz açıp dökeceğim. Krema ve sütü döktüm. Birazcık göz kararı elma konsantresi döktüm. Eğer son aşamada tadına tekrar bakacağım. Ve bu halde de tekrar blenderdan yaklaşık 30 saniye çevireceğim. Hemen yiyecekseniz aslında gördüğünüz gibi gelato kıvamında bir dondurmamız hazır. Hemen ikram edebilirsiniz misafirlerinize ve çocuklarınıza. Ama ben şimdi dolaba koyacağım. Çocuklar yok, daha sonra yiyeceğiz. Gördüğünüz gibi yarım kiloluk pembe güzel bir mis gibi çilek dondurmamız oldu. Tadına bakmadım ama şekeri iyidir diye tahmin ediyorum. Yeterince elma konsantresi koyduk. Bence bal da koyabilirsiniz isterseniz arkadaşlar. Elma konsantresi daha ekonomik olduğu için ondan alıyoruz biz bol bol.